Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Evet sevgili arkadaşlar, başlamadan önce kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili koçlar, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi <clears throat> bu hafta tabii böyle artık cool bir hafta mı desek ya da böyle çok sakin bir hafta sevgili koçlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi geçtiğimiz şeylerde dolunay geçirdik ve bir önümüzde yeni ay var ve yeni ay 3 gün sonra, hatta 2 gün sonra bir yeni ay tabii hangi burçta gerçekleşecek? Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Tabii İstanbul'da yaşayanlar için şöyle bir terazi açısı var ama yaşamıyorsanız 0 derecelik bir açı. Şimdi bu 0 derecelik açılarda şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Tabii bu bir nötrlenme, yani sıfır, artık bir şeylerin yeniden başlangıcı, bir şeylerin sıfırlanması, hayatınızdan çıkması. Bakın şöyle söyleyeyim, çok balık çıkmış yani. Balık sembolü demek yani hem balık burcunu temsil eder, aynı zamanda bunlar nasipleri temsil eder. Yani sevgili koçlar, çok güzel nasipleriniz olabilir. Siz farkında belki değilsiniz. Belki de hani hiç gelmeyeceğini düşündüğünüz şeyler, olmayacağını düşündüğünüz şeyler olabilir hayatınızda. Çünkü çok değişik bir döneme gidiyorsunuz. Şimdi sizin hem yönetici gezegeninizden güzel etki, hem de aynı zamanda Jüpiter'den çok güzel bir etki alıyorsunuz. Şimdi bu Jüpiter'in tabii etkisi size parasal yönden çok güzel sizi destekleyecek. Yani el attığınız işlerde para gelecek arkadaşlar. Şimdi burada iki tane ayrı yolunuz var sevgili koçlar. Bir yerlere gideceksiniz. Bir iş seyahati olabilir, birisiyle bir buluşma şeyiniz olabilir. Ama çok temiz arkadaşlar. Çok temiz görünüyor. Burada şöyle söyleyeyim, bir köpek çıkmış. Şimdi köpek seven için dost, sevmeyen için düşmandır. Şimdi köpek sembolünün iyi bir arkadaşa da işaret eder. Köpek sembolü, yani çevrenizde sizi böyle gerçek anlamda değer veren bir arkadaşınız var arkadaşlar. Yani şimdi bazılarının hiç arkadaşı yoktur. İnsanlar iki yüzlerini gösterirler. Ama köpeğin çıkması bir nebze de sembolik olarak iyi bir arkadaşa işaret eder. Şimdi Şöyle söyleyeyim sevgili koçlar, ilişkilerinizde, ikili ilişkilerinizde bir şeyleri gerçekten böyle tam net görebileceğiniz dönemdesiniz. Sahte arkadaşlıklarınız mı var? Bunları göreceksiniz. Hatta bazıları kendi kendine ele verecek bu anlamda. Yani bir şey olacak ve siz diyeceksiniz işte böyle demek ki birileri kendi kuyusunu kazarken daha doğrusu bunun farkında değil ve şimdi sizin önünüze bunu çıkartacak. Yani bunu çıkartan hayatın bir oyunu arkadaşlar. Yani evren size bunları gösteriyor ki artık tecrübe edin ve bu insanları hayatınızdan çıkarın. Şimdi sevgili koçlar, burada elinde böyle çocuk olan birisi çıkmış arkadaşlar. Böyle bebeği sanki eline almış. Bu irice birisi bu. Hani böyle elinde sanki bebek var, böyle seviniyormuş gibi çıkmış. Şimdi bu şu anlama gelir. Yani bir çocuk ve bir elinde ama adama benziyor bu. Evet, iri. Bunun çıkması arkadaşlar mutlu bir aileyi temsil eder. Mutlu bir yuvayı da temsil eder. Yani şu an sevgili koçlar diyeceksiniz ki ben belki evli değilim. Ama ileriki dönemlerde bu şeyiniz olabilir arkadaşlar. Yani evlilik yoluna ciddi bir adım atabilirsiniz. Belki hayalinizde böyle bir şey var. Aile olmak var. Yani eşinizin çocuğunu sevmesi gibi böyle. Şimdi herkes bu hayalleri tabii kuramaz. Çünkü günümüzde hayal kurmanın çok zor olduğunu düşünen insanlar var. Hatta hayalin bile boş olduğunu. Tabii hayal dünyasında sürekli yaşamayacağız arkadaşlar. Ama hayal dünyası neydi? Bakın Albert Einstein'ın bir sözü var. Hayal gücü insanın, hayal gücü arkadaşlar insanın hayatını dizayn edebileceği, hatta bir amacı, bir hedefi varsa ve orayı da yani böyle oluşturabileceği bir üretim yeri diye düşünebilirsiniz yani. Yani sizin üretim yeriniz hayatınızdaki hayal gücünüz. Yani neye hayal ederseniz o inanırsanız, tabii burada önemli olan inanmak ve bu inanma süreci çok önemli zaten. Sadece hayal kurmak değil. Yani boş hayal dediğimiz, hani diyoruz ya boş hayal, boş hayal kuruyorsun, boş hayal kuruyorlar diye. Bence hayallerin hiçbiri boş değil. Ya bunu siz inancınız yani kuvvetliyse zaten bunlar gerçekleşir ve kendinize de inanıyorsanız bunlar olur.
Şimdi sevgili koçlar, bu mevzuyu fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü çok ayrı bir konu. Sadece burada geçmek istedim. Burada bir deniz kızı çıkmış. Çok güzel bir şansa işarettir bu. Yani şanslı olduğunuz dönemdesiniz. Özellikle işiniz yönünden biriyle tanışabilme ihtimaliniz çok var. Ve bu tanışabileceğiniz burçlardan bir tanesi ikizler ve bir yengeç sevgili koçlar. Ya da şu an hayatınızda var. Bir de burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani balıklar böyle sıralı sıralı çıkmış ve bu nasipler ardı ardına gelecek. Size söyleyeyim. Ardı ardına bir gelme durumu var. Burada balığın olduğu yerde de iki kişi var. Böyle siz birisiyle de bir görüşeceksiniz. Ve bunlardan şöyle söyleyeyim. Bir tane sanki böyle hani uzun saçlıymış gibi çıkmış sembol. Bir tanesi böyle olabilir. Ve bunun önünde de böyle şey var arkadaşlar. Kocaman bir ağaç çıkmış. Tabi bu ağacın sembolik anlamı bu kişilerin de bu şeyden, yani belki sizin yaptığınız geçmişte bir durum, bununla ilgili bu kişiler de faydalanabilir. Belki kardeşleriniz ya da çocuklarınız da olabilir. Şimdi burada bir de bir kuş çıkmış. Tam şeyin olduğu yerde. Size bir yerden bir haber gelecek ve bu haber geldikten sonra da bir yola gidebilirsiniz sevgili koçlar. Evet, bakın burada oğlak sembolü de var. Bir oğlak burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz var. Tavus kuşu çıkmış. Çok güzel böyle bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Bu aralarda dilim sürüşüyor. <laughs> Kusura bakmayın böyle. Şimdi bu tabii tavus kuşunun sembolik olarak anlamı çok güzel. Yani büyük ve güzel bir haberin geleceğini de işaretini verir. Yani beklediğiniz bir şey varsa özellikle bakın bu ayın 23'ünden sonraki süreçler sizin için çok önemli. Sevgili koçlar, bunları mutlaka iyi not alın bir yere ve 23'ünden sonraki süreçler sizin için gerçekten çok önemli. Aslan sembolü çıkmış. Evet. Bir aslan burcu. Bakın aslan burcundan birisiyle bir yola da gidebilirsiniz yani bu kişiyle. Belki dediğim tarihten sonra gitme ihtimaliniz var. Ve sevgili koçlar, şöyle söyleyeyim. Burada bir de Böyle sanki arkadaşlar bir böyle köprü gibi bir şey çıkmış. Ve bu köprünün sanki olduğu yerde böyle bir de bir balık çıkmış böyle. Şimdi bu iki sembolün şöyle bir anlamı var. Köprü arkadaşlar bir gidilecek bir hedef. Yani dağ sembolüyle benzer şekilde. Ama bu gidiş tabii belki çok kolay da olabilir. Belki çok zor da olabilir sizin için. Ama sonu tabii bunu bırakmazsanız peşini bu işin, bunda başarılı olabileceğinizi gösteriyor. Evet, sıkıntınız bir tarafa toplanmış sevgili koçlar. Buradan bir şöyle söyleyeyim. N harfi bakın sıfır da çıkmış burada. Şimdi sıfırın hayatınızdan bir şeylerin çıkacağı anlamına gelir. Gerek bu kötü alışkanlığınız, gerek işte bir şu anki ilişkide olduğunuz bir toksik bir ilişki var ve bu kişiden kurtulma ihtimaliniz var. Ya da bir sevmediğiniz iş var. Belki o işten kurtulabilirsiniz sevgili koçlar. Ama bu dönemde arkadaşlarınızın, çevrenizin çok desteğini alacaksınız. Çünkü sizin doğum haritanızda bunlar da var. Ve şöyle söyleyeyim, ailevi konularda özellikle ailenize çok destek olabilirsiniz ve ailenizin takdirini alabilirsiniz bu anlamda. Ve sizin çok çalıştığınız için, yani peşini bırakmadığınız için bu anlamda da sizi arkanızdalar her zaman aileniz. Bunu unutmayın. Burada anahtar çıkmış. Bakın anahtarın olduğu yerde şöyle söyleyeyim. Yani burada deniz kızı sembolü. Dediğim gibi çok güzel bir şans ama anahtar da çıkmış burada. Evet, yeni kapılarınız açılacak. Fakat bu yeni kapılarda sevgili koçlar çok iyi bir şekilde bunları değerlendirin, bu fırsatları. Çünkü fırsatlar ayağınıza gelebilir, ben size söyleyeyim. Evet, böyle bir inek kafası mı, boğa kafası mı desem. Bakın şöyle söyleyeyim. Eğer ki böyle bir kurban bayramında bir şey kesmediyseniz ya da bununla ilgili bir yerlere bir hayır yapmadıysanız bunu da yapabilirsiniz. Adak gibi de düşünebilirsiniz bunu. Bunu bence yapın arkadaşlar. Bunun size geri dönüşü çok güzel olur. Şimdi tekrardan para mevzularına gelelim. Parasal konularda tabii harcamalarınızı yapacaksınız. Bakın iş yaptığınız kişilere özellikle dikkat edin. Nereye ne vereceğiniz hesabınızı çok iyi yapın arkadaşlar. Çünkü elinizden bir miktar para çıkabilir. Hani bu gidecek yerler en azından buraya değsin yani paranın gideceği yer. Böyle de düşünebilirsiniz.
Evet. Bakın burada bir de şey çıkmış arkadaşlar. Bir fare sembolü var. Bir şey, gizli bir şey öğreneceksiniz yani. Bu ya birileri tarafından karşınıza çıkacak ya da siz bir şey yapacaksınız. Bu gözünüzün önüne gelecek bu arkadaşlar. Belki ondan sonra artık ya bir ilişkinizi bitireceksiniz, bitirebilirsiniz. Yani bir şeyleri görüp, yani gerçeklerle yüzleşme döneminiz, aynı zamanda bir şeylerle de yüzleşeceksiniz. Belki eskilerden birisiyle yüzleşebilirsiniz. Yani eski flörtleriniz, eski birlikte olduğunuz sevgiliniz olabilir. Bunlarla bir yüzleşme durumunuz var. İşte S harfi var. 8 rakamı çıkmış. Bakın arkadaşlar, 8 bolluk ve bereketin sembolüdür. Yani 8 bolluğu çağıran bir sayı. Bunu mutlaka bir yerlerde böyle bir şeyler yaparken kullanabilirsiniz. Ritüel yaparken işte 5, 8 bunları kullanabilirsiniz. Evet sevgili koçlar. Başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Valla gördüm, her şeyi size söyledim. Şimdiden teşekkür ediyorum dinlediğiniz için yorumu. Şu tabağımıza da bir bakalım. Evet, dileğinizi tutun sevgili koçlar. Benim güzel enerjilerim güzel koçlara gitsin şimdiden. Evet, dileğiniz oluyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili koçlar. Bakın tabakta gene balık var. Burada nasipleriniz var. Bir başak sembolü çıkmış. Başak burcundan birisiyle de bir evet, tanışma durumunuz olabilir ya da hayatınızda varsa. Bakın yengeç burada gene çıktı. Yengeç burcu. Tavşan sembolü var. Evet, tavşan arkadaşlar, bu da güzel bir haberdir. Ama üzerinizde göz var. Bunlara biraz dikkat edin. Ve sevgili koçlar, bunlar için önerebileceğim dualar Saffat ve Kalem suresini okuyabilirsiniz. Evet, güzel bir yerlerden alacağınız para benzeri bir şeyler varsa bakın bunlar da gelebilir. Evet sevgili arkadaşlar, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir dahaki yeni haftada yorumda görüşmek üzere. Kanala destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.